Selamlar, saygılar kıymetli dostlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün Blazing Chrome adlı Contra tarzı, Metal Slug tarzı bir yeni çıkmış. Yeni çıkmış dediğim 1-2 yıl olmuş galiba. Bir oyunla beraberiz. Küçük indie bir oyun. Bir denemek istedim, bu tarz oyunları seviyorum. Ama zor olduğunu okudum, o nedenle hiç kendimi kanser etmeyeceğim. Easy ile devam edeceğim. Direkt easy ile başlayacağım dostlar. Bir bakalım. Araya böyle şeyler koymayı seviyorum. Mavra Doyle. Doyle'la oynayacağım. Tamam. Bunları oyun içinde öğreniriz ya. Skip. Her yeri daha en başta seçebilmemiz bir garip olmuş bak. Ben buradan devam başlayalım. Doğu Kapital bölgesindeki yıkım, harabeler. Oyunun başında bir intro vardı, onu göstermeyi unuttum. Orada da diyordu ki 2100 küsür senelerde geçen bir oyun. İşte bir savaş çıkmış. İnsan ırkının birçoğu yok olmuş. Bu ablamız da birkaç arkadaşıyla beraber. Başrol bu değil bu arada. Diğeri Mavra. Onun ağzından konuşuyordu oyun. Tamam. Eyvah. Yön kontrolü hiç yok bende. Ne yapacağız bilmem. 7 canımız var. Neyse, az buz değil. Ama bu tarz oyunları severim. Hala da hiç sıkılmadan oynarım. Contra'nın bütün oyunlarını çocukken bitirmiştim. Uzaylı versiyonu, normal insanları öldürdüğümüz versiyonu vesaire. Tutunacak mı? Tutundu. Bu V neymiş? Bu arada sanırım 2 tane defans bot aldım. Beni koruyor şeylerden. Elemanlardan. Çok iyi. Bu silahı çok beğendim. Solucan gibi gezdiriyoruz. Müzikler de güzelmiş. Aha ne? Siktir ya, diğer daha iyi, dur. Bak işte can kaybettik. Bu daha iyi. Seni çevreleyen bir zırh var işte.
Ah, botlardan birini kaybettik. Bu ne? Hız botu. Hadi bu kalsın bari. Double jump yapıyor bu. Aha. Atış modu değiştirebiliyormuşuz. Neyse bu daha iyi gibi. Eyvah, boss geliyor. Bu sessizliği anlarım. Daha ileri gidemiyorsundur böyle. Hissettirdi amına koyayım. Abo. Sıkamıyorum ki. Allah! Kaç. Kaç kaç kaç. Belliydi. Başladı duman almaya başladı. Allah. Ah gitti. Anam kardeşim helikopter geldi. Kardeşim helikopter. Müziğe bak müziğe. Hey be koçum. Oh oh makineyi bilmeler minmeler. Kim durdurabilir lan beni? Helikopter arkadaşım Sait orada. Bir yandan biz binmişiz bir tane araca. Kim bize ne yapabilir oğlum? Kardeş mermine zeval vermesin. O helikopter ilaç gibi geldi bana. Eyvah! Azıcık övmeye verelim. Hemen gidiyor. Kardeşim helikopter gidiyor. Kardeşim görüşürüz. Atla oradan atla, patlayacak. Eyvah, inşallah ölmemiştir. Sevdiğim bir arkadaşımdı. Abo! Bu ne lan? 2 dakikada hemen boss geldi gene. Eyvah, atış şekline bak amına koyayım. Çık diyor, çık. Çık sikeyim belanı diyor. Bu nasıl bir atış şekli ya? Yakalandık. Çabuk çabuk çabuk. İşte bu fırsatları değerlendirmek lazım. Yürü. Amına koyayım kopili. Bu arada biz hala Chapter 1'deyiz. 2 tane boss dövdük lan. Aha. Ana boss geldi. 3. boss. Bismillah amına koyayım. Sikeceğim diyor. Sikeceğim diyor. Abo. Bir şey atacak ama.
Bu ne? Aha. Aha. Savunmasız oldu bir. Gözlerinden bir şeyler geliyor. Kolları dikenli. İşte bu hareketleri... Ah. Hareketlerin sekansını öğrendim mi bu işler kolay oluyor ama kolay iş değil o da. Eyvah. Belliydi mesela. Allah! Yakalandık. Amına koyayım. Çabuk. Çabuk yapıştır yapıştır yapıştır. Çabuk kıpkırmızı oldu herif. Patlayacak şimdi. Hadi ölmek üzere o, ölmek üzere. Ya şu pembe hep yakalanıyorum ya. Çabuk. Tara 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 tara. Sik anasını. Gitti. Bütün devreleri koptu. Dediğim gibi dostlar çok da iddialı olduğum bir konu değil. Elimden geleni yapacağım ama. Ha çok gerçekten aşırı zor bir oyunsa easy'de oynamama rağmen denerim. Hakikaten denerim. 10-15 kere denerim. Ama hiçbir belirti göremezsem, bu arada chapter 1 bitti. Vallahi bırakırım. Bu tarz oyunlara çünkü hiç acımıyorlar. Mission 2. Hadi bakalım şey treni. Supply destek treni diyelim. Düşman treniymiş ayrıca. Aha motora binmişiz. Hadi bakalım. Havamızdan geçilmiyor maşallah. Bir elim direkt ateş tuşunda. Direkt otomatik basıyor. Allah arkadan geliyorlar. Önlü arkalı tarasak yeri. Allah bu ne? Düşen şeyler ne? Bu ne lan? Amına koyayım. Gelme lan. Amına kutu. Supply. Supply. Ah! Tam aldım en sevdiğim silaha gittim. Eyvah motor geliyor. Ah siktir. Ölebiliriz ha. Hatta öldük öleceğiz yani. Son canım ha. Daha kim bilir kaç kere restart yapacak. Allah be. Var mı canım? Hala varmış bir tane. Bereket versin. Gelme lan. Amına koyayım senin. Neyse chapter 2'den başlayacağız herhalde. Continue ya, ne give up'ı. Give up delikanlı adama give up yakışır mı? Ha? Yakışır mı?
D. D lütfen. Bak değişiyormuş o. İşte bu. Allah'ım. Allah razı olsun. Defans abi. Ben kendimi sağlama almak istiyorum. Yok atakmış matakmış onlar halledilir. Böyle oyunlarda dokundun mu ölüyorsun amına koyayım. Hiç acımıyor kimse. Bu herif hiç sevmedim bunu. Tam, tam kıl kuyruk. Henüz bir zayiat vermedik. Güzel. Böyle devam edelim inşallah. Yani bu silahı kaptırmak istemiyorum bir süre. Silah kaptırmakla defans botlarının biri gitti. İkinci de gitti. Dokundum ölürüz. Dokunmayın bana. Dokunmayın. Dokunmayın Hasan'ıma gariptir. Amına koyayım. Geldi yine başım belası. Öyle önlü arkalı koşturuyoruz. Heh be. Boss mu? Minik boss mu? Hih. Şurası. Allah. Amına koyayım ha. Zor be. An. Bir de yukarıda bir yer var. Şu patlayabiliyor. Ha. Hadi güle güle. Şuş gözlerim sarsıldı. Geldi gene. Yeter. Seni sevmiyorum yuvarlak. De işte bu. Rabbim yüzümü güldürdü. Anam. Bu ne lan? Bu ona ulaşmıyor ki. Hii. Allah. Lan patla artık. Bu ne lan? Dünyanın mermisini sıktım. Ne oluyor buna? Kardeş sana niye bir şey olmuyor? Nasıl bir varlıksın sen? Bu ne la böyle? Ulan dünyanın mermisini sıktım ya. Şükür be. Utanmaz arlanmaz. Of, şu gelişin heybetine bakar mısınız? Bu patlayacak, infilak edecek. Gitti.
Tiplere bak, tam solucan gibiler. Ne oluyor lan? Çocuklar sakin gelin lan. Vallahi sıka sıka gidiyorum, ne yapayım. Oğlum yuvarlanma varmış falan bunda. Allah! Siktir be. Yuvarlanmaya alışayım. Lazım olabilir. Hih. Gitti. Motor daha çabuk ölüyor. Hadi. D, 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 D. Ha, bu sadece silahmış. V'de ne vardı? Tamam, bunu seviyorum. D var mı hocam? Ah! Ana koyayım. Ninja geliyor. Eyvah. Ninjalar 1'de 2 oldu. Lan nasıl yakalandın ona sen ya? İşimiz var bizim bu oyunla. Hih. Allah kahretsin, gittik dostlar. En baştan başlayacak acaba? Uf. Game over. Cartayı çektik yani. Cartayı çektin diyor. Pardon, give up değil. Bir sigara yakacağım ya, dur. Buradan başlatıyor, güzel. D. Ulan hiç sigara yakmalık bir oyun değil bu da ya. Yaktık ama. Sikecekler şimdi bize. Ah. Bu silahı ilk defa gördüm. Oo. Şarj edersek sağlam bir şey oluyor bu. Çift taraflı. Allah. Oğlum bunu ateş etmek zor ama aşağıya. Lan aşağıya aşağı mal. Hani çok zor bir şey değil ya. Aşağı ateş edeceksin işte. Uf. Ya belanı versin ya. Fıtık ettin beni ya. Silah iyiydi ama. Aşağı ateş etmiyor ki silah. Bak bu nasıl ediyor. Fişek gibi bu.
Ananın gözü. Hayır, zıplamayı unuttum. Allah'ım ya. Kardeş hepinizi öldürmek zorunda mıyım? Ben gidiyorum. Ah. Ah gitti o. Ah! Ulan orada hak vardı, kaçırdık onu. Bu neyin nesi lan? Acıma, sık. Sık. Şimdi bir şeyler atacak, onlardan kaçacağız. Allah'ım salak. Salaksın sen. Çabuk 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 çabuk. Sık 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 sık. Üst kat. Ulan o ayağına değdi ya. Üf. Daha sıkılmadım. Sıkılacak bir oyun değil, çok hoş. Yanlış sigara merasimi, yanlış oyun seçtik. Şimdi söndürüyorum şu mereti. Dikkatimi buraya veriyorum. Her şey daha güzel olacak dostlar. İnanın. Ben inanıyorum, siz de inanın. Çüş. Ulan gene bu silahı aldık, iyi mi? Bu silahta biraz bocalıyorum. Ah. Güzel. Hiç zayiatsız geçtik. Bu biraz zorlu. Ben dersem bu makinenin ayarı bozuk. Şeyin. Grenade'i de aldık.
Hayır, istemiyorum bunu. İstemiyorum abi. Defans gidecek onu alırsam. Gelin lan. Çok iyi bak. Hiç daha hasar almadık ha. Gel. Hepiniz öldürerek geliyor. Eyvah, bu makine bozar işi. Bu makine işi bozar hocam. Yürü. Zaten D var elinde ya. Heh, gel bakalım şimdi. Gel, tam teçhizatlı geldim ben. Gel aslanım. Bir iki tane daha atacak. Bir tane daha atacak mı? Attı. Evet, artık yerimizi alıyoruz. Bir üst kata gitmeyi istedi. Tercih etti. Of, amma sıktık var ya. Anası alalım, anası. Anasını belledik onun. İkinci turu yapamayacak o. Yapama ikinci turu. Patla. Vallahi yapamadı ikinci turu. Böyle sikertiriz adam işte. Ana reaktörün çekirdek merkezine gittik. Bu ne lan? Ne alaka bu amına? Dinozor çıktı. Yılan mı desem, dinozor mu desem? Chapter'lar da çok uzunmuş mübarek. Defans bot. Allah'ım 1'de 2 oldu yine. Bir tane daha mı? Hayır. Eskiyi veriyor. Eskiyi kakalamaya çalışıyor bana. Olmaz. Hayır. Aşağı ineceğim. Burada güvensiz hissediyorum. Full. Full çektik yine. Anana kodumun. Gene teke düştük. Dinozorlar çağı. Amına kodum dinozoru. Ya tütün içmeyince böyle oluyor işte bakın. Yıkım makinesi gibi oynuyorum. Evet, şimdiki olay nedir? Bu ne lan? Ananı sikeyim, yat. Yat, kalkma. Bu tehlikeli bir yaşam formu. Dur bakayım, bunu bir fullleyeyim şunu da. Kolu koptu. Kolu bacağı gitti bunun. Fazla yaşamaz. Gitti. Hadi bakalım abiciğim. Sen evine. Evine gitsen.
Ne oluyor? Ana boss geliyor galiba. Anam. Bu ne lan böyle Power Ranger gibi. Transformers geldi ya da. O da olur. Anam öldüm bile. Ne olduğunu anlamadım. Nasıl öldüm la ben? Fazla durmayın bunun yakında. Siker vallahi. Tehlikeli bir şeye benziyor. Allah. Anam nereye gittin? Allah. Allah. Anam. Dayı ben sana hiç vuramıyorum ya. Ha, vurdukları ikiye bölünüyor bunun attıkları. Hiç çakamıyorum ben sana ya sanki. Şu an bak iyi vurduk. Ah, başladı bu tütmeye. Tamam, çok yaşamaz. Reis. Sen tehlikelisin. Şimdi geliyor ışık hüzmesi. Anam. Selamünaleyküm. Zıpla. Ah, yakalandık. Gitti. Kolu bacağı koptu vallahi. Bereket versin. 15 dakika sürmüş lan chapter. Maşallah. Burada bırakırım. Ne ya? Ne bekliyordun ya? Tabii ki öyle olacaktı. Silah üretim tesisi. Sız ve yok et yeni biyolojik silah tesisine. Tamam, ona bir sonraki bölümde geçelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Kendinize çok iyi bakın. İkinci bölümde görüşmek üzere.